Elazığ İl Sağlık Müdürlüğü, Halk Sağlığı Kamu Hastaneler Birliği Genel Sekreterliği ve Elazığ Sağlık Sen Şube Başkanlığı ortak bir çalışmayı imza attı. on dört Mart Tıp Bayramı için bir araya gelen dört kurum yemekli bir toplantıda buluştu. Programa Elazığ Valisi Doktor Murat Zorluoğlu, Elazığ Belediye Başkanı Mücahit Yanılmaz, Vali Yardımcıları, Fırat Üniversitesi Tıp Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Murat Atmaca, Sağlık Sen Şube Başkanı Mehmet Karataş, Elazığ İl Sağlık Müdürü İbrahim Halil Akkuş, doktorlar ve sağlık çalışanları katıldı. Programda bir konuşma yapan Sağlık Sen Şube Başkanı Mehmet Karataş, on dört Mart'ın sağlıkçılar tarafından bayram gibi kutlanması gereken bir gün olduğunu ifade etti ve ekledi. Bayram arifesinde müjde olarak verilen sözler bize hiç mutluluk getirmedi.
on dört Mart Tıp Bayramı, sağlık çalışanlarının bayram etmesi, bayram gibi kutlaması gereken bir gün. Ancak bu yılki bayramı içimiz buruk girdik. Bayram arefesinde müjdeli olarak verilen sözler bize hiç mutluluk getirmedi. Biz bekliyorduk ki Sayın Cumhurbaşkanımızdan sözünü aldığımız yıpranma payıyla ilgili müjde verilsin.
Belediye Başkanı Mücahit Yanılmaz da on dört Mart Tıp Bayramı'nın yılda bir defa değil, bir ömür boyu anılması gerektiğini vurguladı.
Bu açıdan yılda bir defa kutlanan ancak hayatımızın bütün evrelerinde sizlerle birlikte olduğumuz siz değerli sağlık çalışanlarını yılda bir defa değil, belki bir ömür boyu anmamız gerekir. Ancak bu tip organizasyonlar, bu tip programlar bir yılın içinde birikmiş olan kümülatif problemlerin konuşulduğu günler oluyor. Bir farkındalık yaratmanın da yolu, vesilesi olmuş oluyor.
Kamu Hastaneler Birliği Genel Sekreteri Uzman Doktor Latif Üstünel ise hekimlik mesleğinin önemine değindi.
Mesleğiyle insanı sağlıklı yaşatmayı, acısını dindirmeyi ve daha nitelikli bir yaşam sunmayı amaç edinmiş, insan hayatına hizmet eden kutsal, saygın, onurlu ve aynı zamanda büyük özveri gerektiren bir meslektir. Sağlıklı bir hayat insanlar için vazgeçilemeyecek temel bir haktır. Bu hakkı sağlayabilmek için etkin ve kaliteli bir sağlık sistemi en önemli şartlardan biridir.
Programda bir konuşma yapan İl Sağlık Müdürü İbrahim Halil Akkuş ise sağlık çalışanlarının Çanakkale'de gösterdikleri özveriyi günümüzde de gösterdiklerini ifade etti.
Özveriyi nasıl yüz yıl önce Çanakkale'de gösterdiyse Türk hekimleri, sağlık çalışanları aynı şeyi günümüzde de gösteriyorlar. Bunu biz günümüzde tabii bir savaş olarak görmüyoruz ama iki bin iki yılından sonra ivme kazanan sağlık sektöründe şunu görüyoruz ki Ee, çalışma şartları her ne olursa olsun arkadaşlarımız sahalarında yaptıkları işlerde bunu işte ben maaş karşılığı bir iş yapıyorum şeklinde değil, az önce söylediğim gibi kutsi bir vazife gibi kabul ediyorlar ve işlerini her zaman eksiksiz yapıyorlar. Biz bunu katıldığımız birçok toplantıda istatistiklere yansımış olarak görüyoruz.
Vali Doktor Murat Zorluoğlu ise can dostlarım diye hitap ettiği sağlık çalışanlarına teşekkür etti.
Tabii hekiminden sağlık teknisyenine, hasta bakıcısına kadar özveriyle, fedakarca sağlık hizmeti çok zor zor şartlar altında sağlık hizmeti yürütmeye çalışan sizlere, kıymetli can dostlarımıza çok teşekkür ediyorum ben. Devlet adına şükranlarımı sunuyorum ve on dört Mart Tıp Bayramımızı da gönülden tebrik ediyorum.
Konuşmaların ardından plaket törenine geçildi. Plaket töreninin ardından halk oyunları gösterisi sunuldu.